Ve ilk düdük sesiyle birlikte Balıkesirspor Ankaraspor mücadelesi başladı. Şimdi Caner topla buluştu. Caner ceza sahasına doğru havalandırdı. Göksu bıraktı bir an için, top Dilaver'de kaldı. Dilaver şut şansı. Dilaver vurdu ve top ağlara gidiyor. Dilaver attı, 19. dakika. Ankaraspor deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Gol Dilaver ve 1-0'lık üstünlüğü yakalayan taraf Ankaraspor oluyor. Dilaver ceza sahasına girerken vuruşunu yapıyor daha doğrusu ve topu ağlara gönderiyor. İşte Dilaver'in attığı gol ekranlarınıza geliyor ve Ankaraspor deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. En golcü iki ismi bugün Balıkesirspor kullanamıyor. Muhammed Reis cezalı. Bu arada hatalı Muğdat geldi, vurdu ve topu alıyor. Topu ağlara gönderiyor. Muğdat'ın golü. Muğdat attı, durum 1-1. Dakika 26. Büyük bir hata geldi savunmadan ve topu ağlara gönderen Muğdat oldu. Durum 1-1. İşte gol Muğdat'la geldi. Ertuğrul. Şimdi Muğdat Delavele'ye doğru, kaleci İsmail. Keremcan. Ertuğrul'a. Ertuğrul'un pası hareketlenen Ali. Ali ceza sahasında. Lokman ikili mücadele, top Ali'de kaldı. Ali şimdi içeriye, top sekti kale sahası ve savunma tehlike uzaklaştırıyor. İsmail bir sakatlık geçiriyor. Çok kritik bir an. Keremcan ceza sahasına, Galip top sekti. Ceza sahası Ali Öztürk. Muğdat aldı. Geriye doğru. Vuruş Uğur'dan dışarıya gidiyor. Uğur'un vuruşu dışarıya gidiyor. Şimdi Lalavele topla buluştu. Lalavele sıyrıldı. Lalavele 3 oyuncu arasında. Lalavele ceza sahasında. Lalavele ve devam diyor karşılaşmanın hakemi. Berkay Can o noktada tehlike uzaklaştırdı. Ali sıyrıldı. Ali şimdi pasını verdi. Lalavele gol pozisyonu. Lalavele top direkten dönüyor. Atak devam ediyor. Deniz bir orta, top sekti ve dışarıya gidiyor. 85. dakika Lalavele ile Balıkesirspor gole çok ama çok yaklaştı. Top direkten döndü. Ve maç sona eriyor. Balıkesirspor 1, Ankaraspor 1 maçın sonucu.